Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte internet cafe similatör 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün şu oyunda evsizin görevlerini bitirmeyi ve kendimizi artık bilgisayarı toparlamaya başlıyoruz. Toparlamaya çalışacağız. O zaman hazırsanız bir başlayalım. Asansör daha gelmemiş. Hemen o zaman şöyle bir çekelim. Uf. Açın kapıyı. Hemen gidelim şöyle. Abicim ben basıyorum bu şeye. İkinci katta durma. Heh, bire. Hemen şöyle gidelim. Evsizin bize görevi var. Hemen bir merhaba evsizcim. Oo, sana bazı kötü haberlerim var. Dinleme cihazı çalıştı ve öteki internet kafe sahipleri bizi elemeyi düşünüyor. Bunların olmaması için senden birazcık para istiyorum. Biliyorsun ki bomba fiyatları arttı. Abi bizde ne kadar para var ki? 900 dolarımız var da yani 1500 dolar fazla be. Bunun 1500 dolar bomba bomba ne yapacağım? Ablam bir çekilirseniz sevinirim. Hemen elektriklerimizi bir açalım. Bilgisayarımızı da bir açalım. Hemen kokumuzu bir kontrol edelim. Kötü kokuyor. Şöyle sıcaklık. Tamam, güzel, her şey yolunda gibi. Dükkanımızı bir açalım. Ardından gelelim şuradan Zamazor'da artık diğer bilgisayarı bitirmek için bir kasa satın alalım şuradan. Heh. Ya da aslında ya yeter ya yeter. Vallahi daha fazla beklemek istiyorum. Şu bilgisayarı alayım diyecektim de yeter. Yeter, gerçekten de yeter. Artık şu bilgisayarı da yapıp daha fazla para kazanmayı istiyorum. Aa, temizliğimiz nasıl? Gayet güzel. Bunu şöyle bırak. Bunu şöyle koy. Müşteri yok. Niye müşteri yok? Dükkan mı kötü abicim? Yok, gayet de güzel dükkan yani. Tavan çatlak olabilir. Duvarlar böyle şey olmuş olabilir. Hiç sorun değil yani. Gayet güzel çalışıyor işte. Dükkan çalışıyor mu? Çalışıyor işte. Ama bir şey yok.
Abicim ben dükkanı mı açmadım? Yo, dükkan da açık. Kalan paramızla şimdi kumar mı oynasam diyeceğim de onun da şeyimiz yok. Heh, geldi biri 30 dolar bir şey aldı. Şimdi hemen kumara başlamayacağım çünkü direkt batarız. Aha, istek geldi. Kaç saat? Bir saat. Doğru düzgün şeyler izliyorsun değil mi? Heh, gel bilgisayarımız da geldi. Hemen artık şunu da bir kuralım. Sonunda be sonunda. Oh be ya. Daha çok para kazanacağız. Onu da biz hemen bir fiyatını belirleyelim. Heh, şöyle 3.9. Tamamdır. Dur, bu burada altta açık kalsın. E hadi müşteri yok, Allah Allah. Ben daha nereden para kazanacağım? Şu bombacıyı döverim ama. Lan kediyi mi öldürdüm ben yanlışlıkla? Hırsız. Yürü git. Bak. Paranı vermeden gidiyorsun. Bir de beni dövmeye çalışıyorsun. Lan 86 dolarcık bir şey lan. Hırsız. Yok yürü git, ağzına patlatırım yani. Hayret bir şeysiniz siz de ya. Ya vereceğin şey 80 dolar bir şey. O kadar da kötü bir şey değil yani. Öyle 300-500 dolar da kitlemedik sana. Gene kokuyor birazcık buralar. Ablacım bir abicim ablacım bir ittirmezseniz sevinirim ya. Ne ara bu kadar kirlettiniz? Aha. Biri 30 dakika, biri 1 saat istiyor. Hemen açtım ikisini de. Ama nasıl bu kadar kirlettiniz lan 2 saniyede? Allah Allah. Sen yürü git. Sen yürü git. Paranı ver. Tamam, sen gitmen güzel oldu gayet. Sen paranı vermiyorsun. 56 dolar bir şey yani. Hey, hiçbiriniz paranızı ödemeyin he mi? Hayret insan, hayret bir şey bu insanlar ya.
Evet, bir 30 dolar daha geldi. Ne kadar paramız olmuş? 300 dolarımız olmuş. Oo güzel, yıldızımız da artıyor. Şimdi arcade makinesi biraz daha bakabiliriz. Arcade makineleri güzel veriyor. Biz Love and şey makinesi aldık. Love and Peace aynen. Bir dakika. Ha, şu güzel bilgisayara oturun ya. O sonsuz istedi. Aa bakalım ne izliyorsun? Onu. Ha bak bunu sevmiyorum işte. Bakın bunu izlemeyeceksiniz ya. Artı 18 izlemeyin şurada ya. Paranı da vermiyorsun bir de. 27 dolarımı böyle alırım. Tamam mı? Abi çok kirleniyor dükkanda ya. Ya şu kirli ayaklarınızla basıp durmayın. Hemen açalım. Bir saatlik istiyormuş. Şöyle. O sen de isteyeceksin şimdi açmamı. Sen de 30 dakika. Bakıyoruz. Oh çok şükür ya. Ona normal bir şeyler izliyorlar. Ya da oynuyorlar artık. Her ne yapıyorsanız. Ne kadar paramız olmuş? 400 dolarımız olmuş. Güzel. Bir tane daha oyun makinesi satın alabiliriz. Ya da hatta belki zorlarsak bir bilgisayar bile toplayabiliriz. İlgimi çekmedi demiş ama gene güzel şey vermiş. Aa dur. Ha, ha, bitti mi abi? Teşekkürler 60 dolar için. Oğlum bir bitmediniz yemin ederim bir bitmediniz ya. Ha bak bu da. Abi hiç güzel olmadı. Bu hiç güzel olmadı. Ya siz niye yoldan geçiyorsunuz ki? Of. Aa, çok güzel. Herkese dayak attık böylece ne ya. Hepsi senin yüzünden çıktı değil mi? Biliyorsun değil mi? Önüne gelen herkes dövecek şimdi bizi. Of of. Yürüyün gidin başımdan. Hala takip ediyor musun lan? Aha vallahi de ediyorlar. Of of.
Aha. Paranı ödemeyen sensin. Ya dövün öldürün de kurtulun ya. Ah dövün öldürün de kurtulun. Bir 30 dolar için. Vallahi koruma alacağım şimdi ya. Ya sopamız da gitti. Şimdi gidip sopa da almamız lazım. Çünkü bunlar gene paralarını ödemeyecek. Ben biliyorum. Ha, kokumuz da bayağı kötü. Sprey de bitti bitiyor. Yeni sprey de almamız lazım. Sıcaklık nasıl? İyi bari sıcaklık güzel. Ağzınızda sigarayla gelmeyin. Nereye hareket çekiyorsun acaba? Sen öl. Tamam mı? Sen bir yaşama. Senin orada yaşama hakkın yok. Ne aldık? Şu cardboard VR'ı bırak. Bu backpack gerekmiyor. Ondan sonra daha ne var? Daha ne var? Ha, sopa alacaktık. Şu diğer adam parasını ödedi mi yoksa kaçtı mı? Onu çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle kaçmıştır abi. Bak ben biliyorum. Bak ben biliyorum. Nereye kaçtığını da çok iyi biliyorum. Seni döveceğim. Hah bak gördüm. Lan adam parasını da ödemeden kaçtı. Of of. Herkes hepiniz paranızı ödemeden gidin hemen. Aa işte bilgisayarları virüs taraması hiç yapmadık. Of of. Bilgisayarların da hızı düştü şimdi. Ha, yemin ederim çalışan neredesin lan bodyguard? Heh.
Whoa!
Artık paranızı ödemeden gitmeyin. Artık gidemezsiniz de zaten ama ben sınırsız açtı en azından. Saat 1'den sonra yeni müşteri gelmeyecek biliyorum. Etrafta çok kirli zaten. Her yerin ağzına sıçma konusu. Allah! Her yerin ağzına sıçma konusunda sizden daha iyisi yok ya. Of of dükkanın var ya amına koyuldu ya. Bu dükkan nasıl işletilecek abi?
Temizle şurayı da ya. Yemin ederim var ya. Yemin ederim var ya, her şeyin ağzına sıçma konusunda o bombacı kadar başka bir şey yok ya. Ya 2 saat şimdi o müşterilerin de parasını alamadık biz. Bayağı zarara uğradık bile biz. Gerek kalmadı yemin ederim ona ya. Anca daha yeni kurtarabildik bilgisayarları. Fiyatları da ayarlamak lazım şimdi. Of of. Heh. Oyunun istediği oldu abi. Amına koyduk dükkanı. Heh. Aa, sprey de bitti. Çok güzel. At şunu şöyle. Böyle at oğlum. Duvar kenarına at ki görünmesin. Abicim daha çalışamayız zaten biz bu şeyde. Kapa şu elektrikleri. Şunu da at şöyle. Tamam mı? Heh, haydi görüşürüz. Amına koyayım. Senin yüzünden oldu lan her şey. Senin de amına. Of of. En azından bilgisayarı tamamlayabildik. Bir yanından vurduk. Ah, hiç bir oyun. Güzel de bir dayak da yedik. Onu da unutmayalım. O dayağın haddi hesabı yoktu zaten. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.